Aylardır boş durumda yer alıyor. Devlet hastanesi yıkılarak yeni bir hastane yapımı yerine otopark yeşil alan mı yapılacak? Tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Kütahya'nın ilçelerinde devlet hastanesi var iken neden, niçin Kütahya merkezde devlet hastanesi yapılmıyor? Acaba bilinçli olarak mı Kütahya merkezde devlet hastanesi yapılmıyor? Hastane projesi iptal edildi. Hastane yapımı rafa mı kaldırıldı? Tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Eski hastane ne olacak? Depreme dayanıksızlığı sebebiyle iddasıyla on yılı aşkın süredir hakkında yıkım kararı bulunan hastane ek binası şehir hastanesinin açılışıyla birlikte boşaltılmıştı. Dönemin AK Parti Kütahya İl Başkanı Mustafa Önsay tarafından üç yüz yataklı yeni hastane yapılacağı açıklanan ve proje alım ihalesine çıkılan ek bina ile ilgili olarak bu karar da rafa kaldırıldı. Hastane projesi iptal edildi. Ek bina alanına yapılacak hastane projesinin iptal edildiğini duyuran AK Parti Kütahya İl Başkanı Ceyda Çetin Erenler, onun yerine yedi yüz sekiz yüz yataklı yeni bir hastane için Afyon yolunda çalışmalarının olduğunu söyledi. AK Parti Kütahya İl Başkanı Ceyda Çetin Erenler, eski hastane binasının olduğu yerde sağlık merkezi olmakla beraber bizim istediğimiz Kütahya'mızın beklentisinin olduğu yatak kapasitesinde metrekare olarak düşük kalıyor. Biz onun yerine daha yüksek yedi yüz ila sekiz yüz yataklı halkımızın da ilçelerimizin de ihtiyaçlarını giderecek bir hastane beklentimiz ve takiplerimizi yaptığımız için çalışmalarımızı yapıyoruz. Ek bina ile ilgili bir hastane çalışması olmayacak. Afyon yolunda hastane çalışmamız yer alıyor ifadelerini kullandı. Diğer taraftan Gazete kırk üçün yaptığı haberde ise eski hastane alanının aylardır boş olması ve buranın bazı alanlarında halen elektriğin yandığını ifade eden vatandaşlar buranın değerlendirilmesi gerektiğini belirttiler. Hastane alanının en azından yıkılarak otopark, yeşil alan gibi birçok konuda değerlendirilebileceğini belirten vatandaşlar şehrin merkezinde önemli bir alan. Zaten bölge trafik yoğunluğu içinde olan bir bölge. Yeni bir proje yapılana kadar mevcut alan değerlendirilmeli. Hatta bu bölgeye beton yapı yapmak yerine yaşam parkı ile de birleştirilerek büyük bir yaşam alanı sunulabilir. Herkes nefes alır. Atıl binalar yerine yeşil alanlar, insanların kullanımında bulunan güzellikler yapılabilir diyerek alanın kısa sürede değerlendirilmesi gerektiğini söylediler. Gazete kırk üçün haberinin iddiasına göre.